<laughs> Efsanesiniz ya. Ulan birinizden birini inşallah kurtarırım. O ne lan, katile ne oldu ama? Oğlum yine bana mı geliyor lan? Ha, Kate'deymiş. Hemen şu makineleri denemem lazım. Oh, totemi de yaktılar. Ah be. <clears throat> Bir kişiyi kurtarmam lazım. Oha. Bir de bir. Şaka gibi. Oha, jeni kilitliyormuş.
Oğlum nefes kim alıyor? Ben mi alıyorum? Katil mi alıyor? Gerçi almıyorsa da şu an buraya gelebilir. Tırsıyorum şöyle sessiz katillerden ya. Bir yerden çıkacak diye hortlak gibi. Geliyor mu? Oha! Aynı adama çalışıyor yalnız bu. Tünele bağladı piçe bak. Dur bir dakika hacı. Ben sana gelmem lazım. Yardım lazım. Destek lazım. Hacı bir el atın be. Hacı bir el atın. <laughs> Hepsini bana tak amına. Kanca da dibimdeymiş. Olmadı bu. Kolay gelsin sana. Camp yapma, camp yapma. Git, kış. İnşallah kurtarırsınız da decisive'im de var ha. Sokarım bir yerine onun. Gelme. Gelme bak bıçaklarım gelme. Oğlum gelme dedim. Gelme, kalma, kalma. Vuramazsın orada. Sinsi pezevenk nerede?
Baba bana geliyor, bana geliyor. Bir dakika hacı, benim turu. Bir şey bulmam lazım. Hacı yapma be. Gittik mi la? Ah be, olmuyor. Ah, yerde bırak beni. Sevimli katilim. Lütfen yerde bırak beni. Hadi lütfen. Hadi koçum benim. Kalkarım. Kalkarsam kalkarım. Durun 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 durun. Lan geri geliyor. Ya geri gelme işte ya. Doldurdum. Lan ağaç. Aha bitti şu an, kafamdaki çalıştı. İnşallah merak yoktur. Bugün şanslı günümde miyim diyecektim de. Vallahi hala şansım var ama makineler uzak. O ne lan? Oğlum kapıyı niye açtınız? Var ya, bu olmadı. Kaçma hakkımı yediniz şu anda. Oo, biri kaçtı bile. Hacı ben kafamdan çıkaramazsam kaçamayacağım. Oo, şanslı değil miyim ya? Hacı çıkmıyor. Olmadı ki bu. Katil de burada. Hacı beni öldürttürdünüz vallahi ya. Ya vurma ya.
Ya şaka gibi oyuncularsınız yemin ediyorum. Kalkmazdım biz. Satış yedim ki ben ya. Oho. Fena satış yedim ben. Ne yapacağım ya? O da kaçtı. Ya böyle satış var mı ya? Al işte beze asacak beni. Abi muhteşem oyunculardı değil mi? Muhteşem başlamıştık değil mi? Al. Bunu yaptıktan sonra beni kurtarmışsınız, kurtarmamışsınız. Sikim ya. Ya niye bu ya ben... Oğlum. Bakma siktir git sen de sikerim kitabını senin ha. Abi ölecek olan kafasında şey takılı olan benim ya. Niye böyle şerefsizsiniz anlamıyorum ya. Ya body block neydi abi ya? Ya şu yaptığınız ne? Body block atmak ne ya? Ya bir gidin ya. Sikik gibi oyuncularla. Amına kodum. Sikim sizi kurtarmanızı da sizi de oyunculuğunuzu da amına kodumun salakları. Amına koyayım. Kapıyı açıyor hemen. Götünden korkan oyuna girmiş amına koyayım. Siktimin oyunu.